Biliyorsunuz 6331 sayılı kanun gereğince işverenler bir işçisi dahi olsa belli şartlara haiz olmak kayıt ve şartıyla iş sağlığı güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi veya yardımcı sağlık personeliyle anlaşmak veya ortak sağlık güvenlik birimleriyle sözleşme yapmak zorundadır. Bazı durumlarda kendileri iş sağlığı güvenliği uzmanı olan kişiler işverenle anlaşma yapıp bunu KATİP programına işletebiliyorlar. Fakat ne hikmetse bunların ne maliyeye kaydı oluyor, yani vergi kayıtları oluyor, ne de Sosyal Güvenlik Kurumu'nda Bağkur numaraları veya sigorta numaraları oluyor. Bu tür kişilerle karşılaştığınızda, onlarla sözleşme yaptığınızda, KATİP programından kendiniz için iş sağlığı güvenliği uzmanı olarak onu gördüğünüzde tamam her şey bitmiş demeyin. Bu kişilerin vergi kaydı yok ise bu durumda bir ileriki dönemlerde size karşı hizmet tespit davası açıp ben bunun sigortalısıydım deme durumları olabileceği gibi ya da bunları sigortasız çalıştırdın diye Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından size sigortasız işçi çalıştırma cezalarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sözleşmeyle yetinmeyin. Size her ay fatura vermeleri karşılığında bu paraları ödeyin ki en azından vergi kayıtlarının veyahut da bir şirketle ilgili kanıtlayabilsinler. İş sağlığı güvenliği uzmanları şu anda piyasada sahtesi de var, gerçeği de var, sahtesinin de sahtesi bile var. Dikkatli olmanızı, özellikle ortak sağlık güvenlik birimiyle sözleşme yapmanızı daha çok tavsiye ederim.